Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi araştırmacı gazeteci Süleyman Duran, halkın sorunlarını yerel idarelerin genel yapı taşı olan muhtarlar aracılığıyla bugün de Gaziantep ili İslahiye ilçesi Fevzipaşa Mahallesi Muhtarı Ali Avcı ile duyurmaya devam ediyoruz. Muhtarımız hayırlı olsun efendim.
Sağ olun. Öncelikle Fevzipaşa mahallemize hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Muhtarım, burası beldeydi, kapandı. Doğru mu efendim?
Evet, doğrudur.
E, kaç mahalle muhtarlığı vardı? Bir mahalle muhtarlığına düştü.
beş adet mahalle muhtarlığı vardı. Şu an e, bir adet bire düştü.
Evet, yani belediye başkanı konumuna da geldiniz, değil mi efendim?
Evet, e, bir konumda öyle ama yetkilerimiz, e, yaptırımımız yok.
Ancak yetkileri olmayan belediye başkanı konumu. Evet, yaptırım gücü yok, ma- maddi geliri yok, personeli yok, ekipmanı yok sayın izleyiciler.
Evet.
Ee, halk size hangi taleplerle geliyor efendim?
Genelde e, elektrik arıza, kanalizasyon sorunu, yollar bozuk, yollarla ilgili sorunlarla daha çok sıkıntı yaşıyoruz.
Evet.
Geçen yıl kanalizasyonumuz yapıldı, yüzde doksan beş itibariyle yapıldı, bitti. Ama e, bu yapılırken tabi yanında yollarımızı da bozdu.
Yeni mi yapıldı kanalizasyon?
Yeni yapıldı. E, daha bu kış yeni geçiyor üzerinden işte kışa doğru. E, evet, seçimlerden önce.
Seçimlerden önce yapıldı değil mi efendim? Evet. Kaç yıllık burası belediyelikti efendim?
bin dokuz yüz elli sekizden beri belediyelikti. Sadece bu iki bin on dört yılına kadar bu ara komple belediyelik.
elli altı yıllık belediyelikmiş sayın izleyiciler.
Evet, elli altı yıllık belediye.
Ee, işte siz de gördüğünüz gibi e, elli beş yıl sonra ancak işte altyapı kanalizasyon yapılmış. Çok geçmiş artık.
Daha önceden vardı. E, Fevzi Paşa'nın e, yaklaşık kırk yıldan beri altyapı sorunu olmayan bir yer.
Evet.
Çok şanslı bir yeriz yani.
Evet.
Sonuçta eski belediyelik de olsak her evin elektriği, suyu, yolu, kanalizasyonu var.
Evet.
Önceki belediye başkanları döneminden temelinden beri yapılıp gelen bir hizmeti var.
Yapılmış. Ee, evet muhtarım, burası jeopolitik olarak da önemli bir e, yerde. Doğru mu efendim?
Evet, doğrudur.
Ee, onu açıklar mıyız?
Demiryolu ağı olarak Doğu ve Batı arasındaki tek bağlantı noktası Fevzipaşa Garı. Aynı zamanda Halep, Suriye, Hicaz Demiryolu'nun tek geçiş noktası yine Fevzipaşa Garı.
Evet.
Bölgemiz yüzde elli tarıma dayalı geçimini sağlamakta. Memurumuz çok. Eğitim düzeyi yüksek, okur yazarımız çok.
Evet. Yatılı okulunuz var değil mi?
Yatılı okulumuz mevcut. Onun haricinde üç adet daha okulumuz var.
Dışarıdan da taşımalı eğitim geliyor zannedersem buraya, değil mi efendim?
Dışarı köylerden yatılı bölge okuluna ve liselere, ilkokullara ufak köylerden e, taşımalı sistemle okulumuza öğrenciler geliyor.
Evet. Mahallemizin e, yani belde kapandıktan sonra mahallemizin ne sorunları var? Çöplerimiz düzenli toplanıyor mu? Belediye burada e, temizlik elemanı görevlendirdi mi?
Biz e, diğer yerlere göre çok şanslıyız. E, Fevzi Paşalı olarak bir de meclis üyemiz var. Ahmet Ersoy diye bir kardeşimiz.
Evet.
Sağ olsun Fevzi Paşa bu konuda fazla mağdur olmadı. Diğer yerlerde çöpler alınmıyorsa, sular akmıyorsa da bizim Fevzi Paşa'mızda bu aksamadı.
Evet, hizmetler devam etti.
Evet, dokuz, sekiz dokuz tane işsiz, işe ihtiyacı olan e, kişilerden işe alındı.
E,
Bunlarla çöp sorunu olsun, su arızaları olsun, diğer sıkıntılarımızı yüzde doksan telafi ediyoruz.
evet sayın izleyiciler, hem belediye, belediye başkanı İbrahim Vural'dı değil mi efendim? Kemal, pardon, Kemal.
Kemal, Kemal Vural.
Kemal Vural'a ve meclis üyesine de teşekkür ediyoruz. Ee, evet.
Evet, buradan hepsine teşekkür ediyoruz.
Yani belde kapandıktan sonra halkın e, ihtiya hizmet konusunda e, bir eksiklik e, ol
Oluyorsa da diğer yerlere göre e, çok az.
çok az değil mi efendim?
E, tabii bu sıkıntıların e, hepsi de belediyede biten sıkıntı değil. Belediyenin görevi olmayan işleri de belediye yapmak zorunda kalıyor. O da bizim mağduriyetimizi gördüğü için.
Ne mesela mesela o örnek verebilir miyiz bana?
Mesela e, su arızamız oluyor. E, Gaski'nin görevi daha Gaski sekiz ay sonra e, İslahiye'ye yerleşip normal bir düzene girdi. sekiz ay geçme, geçtikten sonra o sekiz ay içerisindeki e, mağduriyetin tamamını biz burada belediye personeli olarak giderildi.
Evet, sekiz ay sonra. Evet, sayın izleyiciler, e, Gaziantep ilinde de e, Nizip'ten sonra merkez ilçeler hariç en büyük ikinci ilçesi nüfusa sahip diğer konu coğrafi olarak da değil mi efendim?
Evet. Doğrudur.
Diğer ilçeleri de gezdik, o ufak ilçeler. Mesela daha önce Yavuzeli'ne gitmiştik tüm şehirden önce dört bin beş yüz nüfusu vardı. Arabanın da yine öyle. Mesela oralarda bir tane otel pansiyon bile yok kalacağımız.
Doğrudur.
Yani öyle gazeteci olarak da sorunu yaşadık sayın izleyiciler. Ancak İslahiye bayağı gelişmiş Nizip gibi.
Evet. Doğrudur.
Evet. Ulaşım hattı koydu mu Büyükşehir Belediye Başkanlığı buraya efendim? Otobüs hattı.
Otobüs hattı var zaten, dolmuşlarımız var. Yakın olan e, Türkbahçe sınırına kadar belediye dolmuşları, normal dolmuşlar gelip gidiyor. Şu an bir sıkıntımız yok.
Evet. Emekli misiniz muhtarım?
Yok, emekli değilim. E, üçüncü dönem muhtarlığım.
Kaçıncı? Üçüncü dönem muhtarlığınız değil mi? Üçüncü.
E, tabii Bağkur'a kaydediyor bizi ama e, düne kadar verdiği maaş Bağkur prim borcumuzu karşılamıyor.
Devlet.
Anca karşılıyordu.
Evet.
Sonuçta e, çok e, gelir düzeyi yüksek bir aile çocuğu değiliz. E, kendi yağımızla tuzumuzla kavrularak geçinen birisiyiz.
Evet.
E, yaklaşık on birinci yıl muhtarlığım ama on bir yıldan beri Bağkur borcum birikiyor maalesef.
Ona da geleceğiz sayın izleyiciler, görüyorsunuz. Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi muhtarların özlük haklarının iyileştirilmesi için muhtarlarımızla birlikte hareket ediyoruz. Mücadelemiz bunun için. Seçimlerden önce de torba yasası çıkacak. İnşallah bu konuyu da torba yasasına girdirilmesi için mücadele ediyoruz.
Evet. Zaten muhtar olan,
Artı e, günü bitti, müracaat etmeniz lazım. Muhtarlar Bağkur primlerini af istiyor. Böyle yayınlamıştık daha önce.
evet.
Torba yasasına girdi bu.
Şimdi yapılandırmadan faydalanmak istiyoruz ama e, yapılandırdığın zaman, taksitlerin aksattığın zaman geri eski duruma düşüyorsun.
Ee, eski duruma düşüyor. Evet.
E, buna da güvenemediğimiz için e, başvuru yapmadık. E, zaten muhtar olan arkadaşların yüzde doksanı, yani zengin kişi, durumu iyi olan kişi bu işe talip olmaz.
Yatıramıyor. Evet.
Çünkü
İnsan içinde hizmet aşkı olacak.
evet, bu içimizden gelen bir gönül işi. Yoksa verilen, alınan parayla yapılacak bir iş olsa hiçbirimiz yapmayız.
Bir iş değil.
Gideriz, e, işçilik yaparız. Bir şekilde e, bu parayı kazanırız.
Ya bu parayı isterseniz bir haftada da kazanırsınız. Yani verilen parada bir şey yok sayın izleyiciler.
Evet.
Zaten maaş da değil, aylık ödenek veriyor muhtarlarımıza. İşte düne kadar muhtarımız üçüncü dönem biliyor.
Doğrudur.
E, dört yüz kırk lira en son aldıkları maaş.
Evet.
Ocak, Ocak iki bin on dört itibariyle yüzde yüz arttı. Bunda da işte zaten gazetemiz Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi çok mücadele etti. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı yerel idarelerden sorumlu e, Hüseyin Tanrıverdi ile röportaj yaptık. Diğer milletvekilleri arkadaşlarıyla röportaj yaptık. Hepsini zaten işte gördüğünüz gibi kayıt altına alıyoruz. Böyle artmasını vesile olduk, sağladık e, muhtar arkadaşlarımızla birlikte.
Bizler ücret de almıyoruz hiçbir evraktan, onaylamadan.
Küçük yerlerde almıyorlar genelde.
Hiçbir yerde kimse almıyor bu bölgede.
Evet. Merkez mahallelerde, evet, merkez mahallelerde alıyorlar.
Benim tanıdığım yerde yok. Bu İslahiye'de falan da aldıklarına rastlamadım.
Almıyorlar değil mi? Evet.
Almıyorlar yani merkezde olsa.
Ya bu yörelerde almıyorlar. Ee, Antep yöresinde denk gelmedim daha.
Evet, doğrudur.
Diğer ilçelerde de e, almıyor muhtar arkadaşlarımız.
Doğrudur.
Ancak Adana, Mersin gibi büyük şehirlerde alıyorlar.
Şimdi orada vatandaş, muhtar bizden daha rahat. Ee, biz burada e, kırsal kesim olduğu için yaşlısı var, özürlüsü var, mağduru var. Burada işlerini takip edecek kimse yok. Burası bir emekli yeri.
Evet. Genel geçim kaynağı neye dayalı?
E, bu geçim kaynağı yüzde yetmiş her eve maaş, yüzde seksen maaş giriyor.
Evet.
Bölgemizde memur çok bulunduğumuz yerde. Demir yolu ağının bu bölgede olması yüzde elli demir yolu personeli, yüzde otuz askeriye ve polis e, köken personeli var.
Evet. Personeli.
Yeni nesil zaten dışarıya gidiyor. Burada iş istihdamı yok. Yeni yeni bölgemizde organize sanayilerin e, müjdesi veriliyor. İnşallah faaliyete geçer, büyük çalışma yapılıyor. Bunlar faaliyete geçtiği zaman inşallah köklü bir çözüm olarak kendi yetişen gencimiz dışarıya göç vermez. Kendi bulunduğumuz bölgede kalkınmamıza faydası olur diye düşünüyorum.
Evet. Evet, e, Fevzi Paşa e, o yönüyle e, sanayileşmenin uygun olduğu bir yerlerden konum olarak öyle.
Evet, doğrudur.
İslam içinde gençlerimize e, sanayi buraya kurulursa çok yerinde olur diye düşünüyorum.
Çok güzel olacak.
Evet.
Şimdi göç e, alan bir yer iyi değildir. E, dışarıya göç veren yerler.
Evet.
E, göç almak isteriz. Dışarıdan gelirse, şurada esnafımız var. sekiz on tane esnafımız var. İnanır mısın, zor şartlarda esnafçılık yapıyorlar. E, bırakıp giderlerse biz mağdur olacağız.
Evet.
Hareket yok. E, akşama kadar kapısından elli kişi geçiyor. ellisi de aynı kişi, on kişi. Bir o tarafa, bir tara- bu tarafa.
Evet. E, Çok güzel izah etti sayın izleyiciler. Fevzi Paşa'ya girdik. Yani bir hayalet şehir gibi olmuş değil mi efendim?
Evet, evet,
beş altı yani en fazla on tane belki, bilmiyorum, saymadık ama esnaf arkadaşımız var. İşte onlar da öyle gelip geçene bakıyorlar.
evet,
Hep aynı insanlar de-, de-, dediği gibi. Yani buraya yeni İslam saha yerleri açılırsa buradaki esnafın da yüzü güler değil mi efendim?
evet, evet.
Muhtarım, e, altyapısı yapılmış. E, muhtarlık odasını size tahsis etmişler. Meclis üyesiyle birlikte kullanıyorsunuz.
Meclis üyemize e, ve bize e, ortak kullanıyoruz. Meclis üyemizle birlikte.
Evet.
Beraber uyumlu bir şekilde çalışıyoruz. Bir sıkıntımız yok.
Evet. Çocuk parklarımız, spor alanlarımız yeterli mi?
Çocuk parklarımız var. E, dört noktada parkımız mevcut. Bunlar da tabi kırılanlar yenileniyor bir yandan, çocukları biliyorsunuz e, birazcık e, maalesef E, ama var, dört adet parkımız var.
Evet. O mutlaka. Futbol sahası var mı efendim?
Futbol sahamız var, kapalı sahamız var, çim sahamız var.
Evet, çok güzel. Her şey var. Sosyal mekanlar var. Ee, sinemamız var mı efendim?
Sinemamız yok.
Sinemamız yok. Gerçi işte internet var. İnsanlar artık.
Artık her yer sinema, cepte de sinema, evde de sinema.
Evet, her yer, evet, her yerde sinema var ama yine de sinemanın zevkini vermiyor değil mi efendim?
E, tabii haliyle herhalde, herhalde.
Yeni vizyona giren filmler var. Bakıyoruz hep insanlar giriyor. Ee, o nedenle böyle bir e, aktivite buraya, yani mesela yaz sezonunda böyle seyyar sinemalar var. Açık hava sinemaları. Onları da buraya davet ediyoruz değil mi efendim?
Yazın buranın nüfusu yaklaşık yedi sekiz yüz kişi artıyor yaz tatilinde bine yakın. Şu an iki bin beş yüze yakın bir nüfusa sahibiz.
Evet.
Yazın e, burası serin yer, yaylalık yer. Tatil olduğu zaman buranın ailenin çocukları e, en azından çalışan kişi gelemiyorsa da çocuklarını gönderiyorlar.
Evet muhtarım.
Yazın kalabalık oluyor.
Evet, son olarak bu mahallemize yapılmasını istediğiniz ilk hizmet ne efendim? Onu soralım.
Önce yolları istiyoruz ama işte su projemiz de onaylandı. Onu bekliyoruz. Su projemiz yapılıp arkasından yollarımız yapılırsa tabii eksiklikler bitmez.
Evet, hayatın devam ettiği yerde mutlaka yeni ihtiyaçlar doğar.
Ee, devam ettiği müddetçe bitmez. Ee, işte bir an önce yolumuzun, suyumuzun,
Evet.
elektrik sorunlarımız var. Ee, elektrikte özel şirkete verildi.
Elektrikte ne gibi sorunumuz var efendim?
Daha önce de böyleydi ama şu anki şirket hiç kimseyi takmıyor.
Yani bir arızayı bildirdiğinizde gelip bakmıyorlar efendim.
Bireysel olarak başvuru yapılsın istiyor ve onlar da belki kendilerine göre doğru ama vatandaş da en basit arızasını arıyor. Muhtarım benim şu arızam var.
Evet.
Yanında aramazsan muhtar bize bakmadı, sorunumuzla ilgilenmedi diyor. E, arıyorsun, e, şey yapıyor.
Muhatabı yok karşısında.
Muhatap yok. E, adam bizi muhatap olarak görmüyor.
Evet sayın izleyiciler, elektrikle ilgili Türkiye'nin birçok ilinde aynı sorunlarla karşılaşıyoruz. Biz mutlaka il bazında genelde halk muhtarları arıyor herhangi bir sorun olduğu zaman. Biz muhtarların dikkate alınmasını istiyoruz.
Biz bir de biz de şunu istiyoruz. Mesela bölgemizde bir ihale veriliyor. Bizim hiçbir beklentimiz olmaz. Şahsı çıkarımıza, bir şeyimize olmaz.
Evet.
Adam ihaleyi veriyor, müteahhit geliyor, seni beni muhatap olarak görmüyor. Neyin nerede nasıl daha uygun bir şekilde olacağını ortak bir çalışma yapılsa daha iyi olur.
Koordinasyon kurulsa iyi olur, değil mi?
Evet, adam şartlardaki e, şeyleri yerine getirmiyor. İhaleyi alırken tamam diyor, kabul ediyor. Başladığı zaman şartnamenin bir yarısını yerine getirmiyor, eksiklikleri.
Evet.
Bizi de muhatap olarak görmüyor. O gittikten sonra sorunu biz yaşıyoruz.
Evet.
Parayı alıp gidiyor ama o şartnamedeki yerine getirmediği sorunlar bizim başımıza patlıyor. Biz bundan dolayı sıkıntı yaşıyoruz. En azından bize de bir desinler ki eksiği olduğu zaman şura bildiriyoruz. Çözüm de olmuyor.
Olmuyor. İkinci, yani Türkiye'de birçok yerde denk geldik sayın izleyiciler. Geçen de Gaziantep Nizip ilçesinde üçüncü dönem bir muhtar arkadaşımız, yine bu arkadaşımızın devresi içme suyu ana hattı değişiyor dedi. Baktım ya, işe alan firma dedi, yüklenici firma borular dedi taşın kayanın üstüne atıyor dedi. Aslında normalde altına kum koyması lazım.
Kum sermesi lazım.
Üstüne de dedi ancak ben dedi müdahil oldum dedi. İşte sizin dediğiniz gibi gücümüz yetmedi. İşte bu firma şu adamın bilmem atıyorum bir şeyin e, korumasında işte dedi.
Burası
Neticede yani denetleme mekanizması yok. Doğru mu efendim?
burası çok rüzgarlı bir bölge. Özellikle yaz aylarında. Onun için de bölgemizde zaten e, rüzgar santrali, rüzgar gülü dediğimiz e, yüzlercesi yapıldı.
Evet.
O da aşırı rüzgardan dolayı e, Kurulduğu için e, buranın elektrik sorununun tamamı yer altına alınması lazım.
Evet, aşırı rüzgar var çünkü.
Aynı gün taktıkları bir lamba rüzgarın sallanmasıyla sabahleyin sekiz dokuz tanesini yerden topluyoruz.
Evet, aşırı rüzgar var.
Rüzgarlardan dolayı. Evet. E, tellerde öyle, bağlantılarda. Adam milyarlık malzemeyi kullanmış, bir liralık klemens bağlantısını yapmamış, rüzgarla sallanıyor, abon, abonenin elektriği kesiliyor.
Evet. Evet.
Dolabında eti çürüyor. Ondan sonra bekle ki, ara ki gelsinler bağ- bağlasın. Ya bir klemens.
Evet. Evet sayın izleyiciler, yani yapılan işleri denetimi yapılsın diyoruz değil mi?
Bunun gibi bunlar örnek. Bunlar örnek yani bunun gibi kanalizasyonda olsun başka şeylerde ya muhatap olarak en azından bir muhtarın da bir fikrini alın. Bir direk dikilecek, bir köşe başına dikilecek. E, tam yolu e, darlatan yere getiriyorlar.
Daraltmasın.
Ya bu iki metre geri de çekilebilir, yana da çekilebilir. E, bunun gibi şeylerde e, sorunlar paylaşılırsa daha güzel çözüme ulaşır.
Evet sayın izleyiciler.
Daha sağlıklı bir çalışma olur.
Evet sayın izleyiciler, buradan yetkililere de sesleniyorum araştırmacı gazeteci olarak. Mutlaka yerel idarelerin genel yapı taşı olan muhtar arkadaşlarımızın dikkate alınmasını istiyoruz. Yani buranın da mülki idare amiri muhtar, doğru mu efendim?
Evet.
Mutlaka muhtarların fikrine önem verilmesini istiyoruz. Muhtar arkadaşımıza da Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz. Başarının devamı diliyoruz.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Bizlerin sorunlarını dile getirdiğiniz için İnşallah faydalı bir çalışma olur. Bizi dinlerler inşallah.